Ne yapıyorsun ya?
1001, 1002, 3, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008.
Hasan abi. Hasan abi. Allah Allah. Hasan abi. Ya Hasan abi. Ne yapıyorsun ya?
33 yıllık polisim, seni gafil avladım. Buna rağmen 8 saniyede kurtuldun.
Abi ben de 20 yaşında bir genç kız değilim. Benim gücümle onun gücü bir mi? Belki baş edemedi.
Sen gel benimle bir dakika. Gel şöyle gel. Kadının ellerini görüyor musun?
Ne var ellerinde?
Kadında artrit var.
Romatoid artrit.
İltihaplı romatizma. Hasan abi doğru söylüyor. Bir yetişkini öldürebilmek için bir dakikadan fazla oksijensiz bırakmak gerekiyor ve bu ellerle bu imkansız.
Sarılmaca yok değil mi baba yiğit?
O telefonu açıyorsun.